Bana ne yazdan bahardan, bana ne barandan kardan, aşağıdan yukarıdan yolun sonu görünüyor. Aşağıda yukarıdan yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden. Bak feleğin çemberinden yolun sonu görünüyor. Ezrail'in gelir kendi, ne ağadır ne efendi. Sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Yolun sonu görünüyor. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Kılavuzun gereği yok, yolun sonu görünüyor. Geçtim dünya üzerinden, ömür bir nefes derinden. Bak feleğin çemberinden yolun sonu görünüyor.